Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Rabia. Bugün sizlerden gelen emojileri inceleyeceğiz. Bizim Talkback'imiz bunu nasıl okuyor? Hiç uzatmadan videoya geçelim.
Talkback açık. Soğuk terli ağzı açık gülümseme. Yıldız çarpmış. yirmi. Partide eğlenen yüz. Kucaklayarak gülümseme. Gözü yaşlı gülümseye. Boynuzlu kızgın yüz. yirmi sıfır sekiz. Okundu. İfade bırakın ve mes. Erişilebilirlik. Düğme. Liste dışında. Gezinme çubuğu adlı pencere. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Bizde böyleydi. Ee, sizden gelen emojileri Talkback'imiz böyle okuyor. Şimdi bir tık hızlandıracağım. Şimdi yüzde elli bire çektim. Bir de böyle bir dinleyin.
Soğuk terli ağzı açık gülümseme. yirmi sıfır. Yıldız çarpmış. yirmi sıfır dokuz. Okun. Gözü yaşlı gülümseyen yüz. yirmi sıfır sekiz. Okundu. İfade bırakın ve mes. Eri. Talkback kapalı.
Böyleydi. Şimdi ben telefonumu kullandığım hıza getireceğim. Bir de öyle dinleyelim. Şimdi kendi kullandığım sese getirdim. Bir de birkaç tanesini böyle dinleyelim.
Yıldız çarpmış. yirmi sıfır dokuz. Okundu. Listede. Gözü yaşlı gülümseyen yüz. yirmi sıfır. Kucaklayarak gülümseme. yirmi sıfır dokuz. Boynuzlu kızgın yüz. yirmi sıfır sekiz. Okundu. Soğuk terli ağzı açık gülümseme. yirmi sıfır dokuz. Okundu. Yıldız çarpmış. yirmi sıfır dokuz. Okundu. Erişilebilirlik. Talkback kapalı.
Yani ben telefonumu bu hızla kullanıyorum. Eğer sizlerden e, istediğiniz emoji varsa bunu yorum kısmında da belirtebilirsiniz. Ben de yine videosunu çekebilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.